Temmuz geliyor. Bu da demek oluyor ki şüphesiz bisiklet sporunun en ikonik yarışı olan Tour de France kapıda. Bugün sizlere bu ikonik yarış hakkında herkesin anlayacağı sadelikte bilgiler vereceğim. Çok kolay bir şekilde takip edip anlayabilmenizi sağlayacağım. Önce genel kültürle başlayalım. Tour de France 1903 yılından beri yapılıyor. Toplamda 23-24 gün sürüyor ve 21 etaptan oluşuyor. 21 günlük etapların arasında yani 3 hafta içerisinde 2 tane dinlenme günü bulunuyor. Ve bunlar yarışın başlamasından sonraki ikinci ve üçüncü pazartesi günlerine denk getiriliyor. 21 etap sonunda sporcular yıldan yıla değişse de ortalamada 3500 kilometre civarı bir yol kat etmiş oluyorlar. Ortalamada her etap 160-170 kilometre uzunluğunda tasarlansa da 250 kilometreye varan uzunluklarda etaplar olabiliyor. Etaplar saatte 40 kilometrenin üzerinde ortalama hızlarda tamamlanıyor. Yarış her sene Temmuz ayı içerisinde koşuluyor ve erkekler yarışı biter bitmez 8 gün süren kadınlar versiyonu Tour de France Femme başlıyor. Eğer yanlış telaffuz ettiysem Sarper ve Berken beni affetsin. Yarış genel olarak Fransa ve çevresinde geçiyorsa da parayı veren düdüğü çalar misali ilk etap reklam ve tanıtım amaçlı olarak en yüksek ödemeyi yapan farklı ülkelerde olabiliyor son yıllarda. Çünkü bir etap için bile olsa bisiklet dünyasının tartışmasız en çok, spor dünyasının ise en çok izlenen ilk 5 etkinliğinden birine ev sahipliği yapmak hem turist getirisi hem de uluslararası görünürlük açısından çok faydalı. Yarışın son günü ise genellikle Şanzelize'de geçiyor ve sakin geçiyor. Çünkü zaten kazanan sporcu bir önceki etapta belli olmuş oluyor. Yazılı olmayan kurallara göre de kimse 21. yani final etabında Şanzelize'de atak yapıp sarı formayı kazanmaya çalışmıyor. Peki yarışı kim kazanıyor? Yarış kronometresi her gün her sporcu için aynı anda başlar ve her sporcu için finişten geçtiği anda kişisel olarak durur. 21 etap sonunda toplamda en kısa sürede yarışı bitiren sporcu yarışı kazanır. Yani kaç etap kazandığınız değil, ne kadar kısa sürede bitirdiğiniz önemlidir. Sporcuların bir arada gittiği büyük gruba peloton denir. Zaman zaman yarışın önünde pelotondan koparak fark açanlara ise kaçış grubu adı verilir. Peloton zaman zaman daha derli toplu kompakt bir şekilde hareket etse de duruma göre uzun ince bir çizgi şeklinde de olabilir. Peki Tour de France'a kaç takım ve kaç sporcu katılıyor? Her yıl Tour de France'a 22 takım katılır. Bu takımların 18 tanesi World Tour takımı olarak adlandırılır ve en üst seviye sporcularıyla bu yarışta yer almaları için kontrat ile davet edilirler. Kalan 4 takımın 2 tanesi ise sezonda en çok UCI puanı toplamayı başaran pro takımlardır. Son 2 tanesi ise organizatör ASO yani Amaury Sport Organization tarafından açıktan davet edilir. Her takım yarışa 8 sporcu ile başlar.
Yani ilk gün startta 176 sporcu olur. Yarış sırasında hastalık, kaza, sakatlık ve diğer çeşitli sebeplerden bu sayı azalabilir. Her takım yarıştaki 4 önemli formayı kazanıp takım liderlerine yarışı en kısa sürede bitirtebilmek için mücadele eder. Takımlardaki bu 8 sporcu farklı özelliklere sahip olur. Bunları özetlemek gerekirse ilk sırada genel klasmancılar vardır. Bunlar spor tarihinin en bilinen ödüllerinden birisi olan yarış liderinin taşıdığı sarı formayı kazanmak için yarışan çok iyi tırmanış ve zamana karşı özelliklerine sahip sporculardır. Genelde takım lideri olurlar ve takımdaki diğer sporcular onlara yarışı kazandırmak için çalışır. Sırada sprinterler var. Bunlar patlayıcı güçleriyle ön plana çıkan sporculardır. Yarışın tamamını değil, daha çok etapları ve etap aralarındaki sprint kapılarından en çok puanları toplayarak sprinterlerin ödülü olan yeşil formayı kazanmak için yarışırlar. Sadece yeşil formayı kazanmak için yarışan sporcular ve takımlar olabilir. Tırmanışçılar. Ufak tefek ama güçlü altyapılarıyla atom karıncaya benzetilebilirler. Tırmanış etaplarını kazanmak veyahut takım liderine tırmanış etaplarını kazandırmak ya da bu etaplarda zaman avantajı sağlamaları için çalışırlar. Domestikler. Bunlar tırmanışçı ve genel klasmancılara göre biraz daha iricene ama sprinterler gibi patlayıcı olmaktan ziyade endurance yani dayanıklılık kapasiteleri yüksek kuvvetli sporculardır. Çünkü domestiklerin görevi takım liderini ve veya takım sprinterini kendi rüzgar korumalarında yani draftlarında taşıyarak enerji tasarrufu yapabilmelerini sağlamak, yapılan ataklara karşılık vererek bunları bastırmak, liderlere ve diğer sporculara gerekirse su, gıda taşıyarak onların düzenli olarak beslenmelerini sağlayıp kaza anında da mekanik ya da başka bir sorun yaşadıklarında onlara destek olmaktır. Zamana karşı sporcular. Özellikle zamana karşı koşulan kısa etaplarda yüksek patlayıcı eforlar göstererek etap kazanmayı hedeflerler. Diğer etaplarda da güç ve kapasiteleriyle genelde domestik olarak çalışırlar. Bu kadar farklı özellikle sporcu bir araya gelmesine rağmen yarışı sadece bir sporcu kazanır. O zaman geriye kalan 7 sporcu ne yapar? Tour de France'da sporcuların kişisel performansları çok önemli olsa da Tour de France aslında bir taktiksel başarılar bütünüdür. Bu bütünün oluşabilmesi için sporcular bir araya gelerek bütün özelliklerini ortaya koyar ve liderlerini zirveye taşırlar. Biz yarış ya da etap sonunda bir sporcuyu sarı forma içinde görsek de bu tüm takımın başarısıdır. Takım sporcuları bu başarıyı elde edebilmek için çeşitli görevler gerçekleştirirler. Bunlar kısaca şu şekildedir. Kaçış oluşturmak ya da kaçışa katılmak. Kaçış oluşturarak ana pelotonda sakin ve daha stabil bir durum oluşturulur. Kapılardaki sprint kapı puanları ya da zaman bonusları toplanır. Kaçış oluşturmayan takımlar kaçışa adam sokarak tempoyu kontrol altında tutmak isteyebilir.
Kaçışı kovalamak. Eğer kaçış grubunda lideri tehdit edebilecek ya da takımın taktiğini bozacak bir sporcu varsa pelotonun kaçış grubunu yakalayabilmesi için tempo vermesidir. Liderin ve takımın beslenmesi. Özellikle domestik sporcular takım arabasından lidere ve diğer sporculara su ve gıda taşırlar. Bu sayede tüm takımın deposunun her zaman dolu olmasını sağlarlar. Çünkü yarışın sonuna yaklaştıkça ve koşulların zor olduğu noktalarda arabalara yaklaşıp gıda ve su almak genelde yasaktır. Yine de yarışta eşitlik sağlayabilmek ve bu şekilde aktif ikmaller sırasında istenmeden de olsa dezavantaj yaratılmaması açısından her etapta mutlaka belirli beslenme noktaları bulunur ve sporcular bu noktalardan geçerken kendileri için hazırlanmış beslenme keselerini kenarda bekleyen takım görevlilerinden alırlar. Bunu alırken de durmazlar, hareket halindedirler. Yokuşlarda lidere tempo vermek. Tırmanışlarda rüzgar koruması yani draft oluşturmak düzdeki kadar önemli olmasa da güçlü ve birlikte gözüken takım bir psikolojik üstünlük sağlar. Ayrıca tempo açısından da önemli olabilir. Lidere ya da sprintere tempo vermek. Lider kaza, arıza ya da başka bir sebepten geride kaldığında ona rüzgar koruması yani draft sağlayarak pelotona tekrardan yetişmesine yardımcı olmak anlamına gelir. Ya da etap sonuna doğru takım sprinterine tempo vererek emniyetle öne geçebilmesine ve tren sayesinde etabı kazanmasına çalışılmasıdır. Sporcular 21 gün ve yaklaşık 3500 kilometre boyunca nasıl etaplarda yarışırlar? Her etap kendi içerisinde farklı özellikleri barındırabilir. Fakat yine de şöyle bir sınıflandırma yapabiliriz. Düz etaplar. Bunlar genelde büyük ve zorlu etaplar arasındaki geçişler için tasarlanan, genelde kategorize tırmanış içermeyen, sprinterlerin ve sprinter takımların puan ve etap zaferi için mücadele ettiği etaplardır. Bu etaplarda takımlar genelde pelotonun bir arada kalarak toplu halde bitişe gelmeleri için çalışır. Kaçış olursa etapın sonu gelmeden yakalanmalarını isterler ve sağlarlar. Tepelik etaplar. Bunlara İngilizce'de rolling stage denir. Genelde düşük kategori tırmanışlar ve düzlük içeren etaplardır. Pelotonun bir arada durması zor olsa da mümkündür. Bu etapları genelde iyi kaçabilen domestikler, tırmanışçılar ya da takımı tarafından iyi korunabilen sprinterler kazanır. Dağlık etaplar. Bunlar tabiri caiz ise dananın kuyruğunun koptuğu etaplardır. Yarış bu etaplarda kazanılır ya da kaybedilir. Birden çok kategori 2 ya da 1 ya da HC tırmanışın olabildiği Pirenelerden ve Alplerden geçen etaplardır bunlar. Ciğeri ve domestikleri sağlam, takımı ve taktik kabiliyeti iyi sporcular tarafından kazanılırlar. Burada adı geçen tırmanış kategorileri tırmanışın uzunluk ve eğim durumuna göre belirlenir. Bunları kolaydan zora doğru sıralarsak 4 en kolay, 1 en zor ve bunların en tepesinde HC vardır. HC'nin açılımı Hors kategoridir. Fransızca'da Kategori dışı anlamına gelir. Yani en zor tırmanışlar HC'ler, hors kategori olanlar. Dağlık etaplar burada yaşanan mücadele çok zorlu ve heyecanlı olduğu, sporun tüm zorluklarını, taktiksel zekayı ve sezgisel gücü en iyi şekilde gösteren etaplar oldukları için en çok izlenenlerdir. Ayrıca yarışın en çok ve sert tırmanışlarını içeren etaba da kraliçe etap denir. Bu etabı kazanmak sadece sarı forma için değil, prestij için de çok önemlidir. Zamana karşı etapları. Bunlar her sene en az 2 tane olan genelde görece kısa ve düz etaplardır. Son yıllarda tırmanış da içeren zamana karşı etapları görmeye başladık. Zamana karşı etapları normalde taktiğin değil, safkan güç ve performansın galip geldiği, mücadelenin baş başa olduğu yıllarda kazananı ve kaybedeni belirleyen etaplardır. Fakat son yıllarda gördüğümüz tırmanışlı zamana karşı etapları taktiğin de ön plana çıkmasını sağlamıştır. Sırada formalar var. Takımların 21 etap boyunca kazanmak ve yarışın sonunda hala ellerinde tutuyor olmak için adeta savaştığı formalar nelerdir? Öncelikle sarı formayla başlayalım. Belki de spor dünyasının Dünya Kupası'ndan sonra en çok bilinen ödülüdür. Yarışın o etabına en kısa sürede ulaşmayı başaran sporcu bu formayı sırtında taşır. Sarı formayı kazanmak için yarış içerisinde her saniye kıymetlidir. Ayrıca etap aralarında bunun için zaman kapıları yer alır. Bu kapılardan geçen sporcular geçiş sırasına göre zaman bonusu kazanır ve bu bonuslar toplam süresinden düşürülerek ödüllendirilmiş olurlar. Toplam süre ve bu zaman kapılarından alınan bonuslara göre sarı formayı taşıyan sporcu her gün değişebileceği gibi eğer taşıyan takımın taktiği ve gücü yeterliyse yarış boyunca da değişmeyebilir. Yarışın ilk haftasında bu forma daha sık el değiştirebilirken ilerleyen etaplarda taşıyan kişinin üstünde daha kalıcı hale gelir, daha peş peşe günlerde taşıyor olurlar. Ayrıca sarı forma kadar önemli olmasa da tüm sporcularının toplam zamanı en düşük olan takım sarı kask giyerek diğer takımlardan ayrılmayı hak eder. Sarı forma etap galibiyetleriyle değil toplam süreyle kazanıldığı için bir sporcu 21 gün boyunca hiç etap kazanmadan sadece taktik savaşları ile sarı formayı elde edebilir, taşıyabilir ve kazanabilir. Sonunda da şampiyon olabilir. Beyaz forma sarı forma ile aynı şekilde kazanılan bir formadır. Ama 26 yaşını henüz geçmemiş olan ve o zamana kadar yarışı en az toplam sürede devam ettiren sporcuya verilir. Yani gelecek vadeden en genç sporcu bu formayı taşır diyebiliriz. Sarı ve beyaz formaların aksine zaman ile değil puan ile kazanılan formalar da vardır. Ve bazı takımlar sadece bu formalar için mücadele eder. Bunların başında yeşil forma gelir. Yani sprinterler kralı. Yarışçılar bitiş sıralarına göre her etapta bir puan kazanırlar.
En çok puanı toplayan sporcu yeşil formayı giymeyi hak eder. Ayrıca sporcular etap arasında yer alan sprint kapılarından da puan toplayabilirler ve yeşil forma için mücadelelerini güçlendirebilirler. Bu kapılar taktik savaşlarını ve yarışın seyir keyfini arttırır. Yarış ortasındaki kaçışların sebebi bile olabilirler. Bu forma için yarışan sporcular genelde tırmanış etaplarında mücadele etmezler. Polka dot yani benekli forma, yani namı değer dağların kralı. Bu formada puanlar ile kazanılır. Bu formaya giden yolda puanlar kategorize tırmanışların tepesinde yer alan tırmanış kapılarından kazanılır. Bu tırmanış kategorileri kolaydan zora doğru sıralanırsa 4 en kolay, 1 en zor, HC ise hors kategori yani kategori dışı tırmanışlardır. Zor kategoriler doğal olarak daha çok puan dağıtırlar. Ve bu tırmanışlarda taktik mücadeleleri ve ataklar hem sporcuların limitlerini hem de bu sporun zirve noktasını bize gösterir. Seyir zevkini arttırır. Bir sporcu birden formayı hak ederse ne olur ki bu sıkça olan bir şeydir? O zaman öncelik hep sarı formadadır. Daha sonra da yeşil, daha sonrasında ise beyaz benekli, en sonda ise beyaz forma gelir hiyerarşide. Mesela bir sporcu hem sarı hem benekli formayı kazanırsa sarı formayı giyer, benekli formayı ise sıralamadaki ikinci sporcu taşır. Son olarak kırmızı numara gelir. En savaşçı sporcuya verilir. Bu kime verileceği yarış sırasında jüri tarafından karar verilen bir ödüldür. Jüri etap boyunca yapılan ataklar, kaçışlar, alınan risklere göre karar verir ve her etapın sonlarına doğru bunu ilan eder. Bu formaları ve yarışın tamamını kazanmak için takımlar ne yaparlar? Tour de France tam bir taktikler savaşıdır. Her takım hedefini elde etmek için farklı taktikler izler, sporcularını bu taktikler içerisinde en iyi şekilde kullanmaya çalışır. Şimdi yine biraz bu taktikleri sınıflandırarak anlamayı kolaylaştıralım. Genel klasman yani sarı formayı kazanmak için yarışan takımların amacı birbirine benzemeyen etaplar sırasında düzlüklerde ve tempolarda takım liderinin enerjisinin korunmasını sağlayarak tırmanışlarda ve zamana karşı etaplarda en iyi performansı göstermelerini sağlamaktır. Kaçış varsa buraya sporcu sokarak kaçış temposunu ve dolayısıyla da peloton temposunu kontrol altında tutmaya çalışırlar. Tırmanışlarda atak çekerek rakipleri güçsüzleştirip lidere avantaj sağlamak da belirgin taktiklerdendir. Ayrıca tırmanışlarda atak olduğu zaman bu atağı yakalamak ve yavaşlatmak da bu taktiklerin arasında yer alır.
Sprinteri kuvvetli olan yeşil forma için yarışan takımlar düz ve hafif tepelik etapları hedef alırlar. Kaçışa adam sokmak, kaçışı yakalamak, kaçışı ve pelotonu kontrol altında tutmak temel taktikleridir. Bu sayede diğer takımların domestik ve sprinterlerine daha fazla efor sarf ettirerek yormak hedeflenir. Ayrıca sprint kapılarına ve etabın sonuna yaklaşıldığında sprinteri emniyetle ve yüksek hızda bitişe taşımak, etabı ya da en yüksek kapı puanını aldırmak için çalışırlar. Son olarak da tırmanış etaplarında görece zayıf efor sarf eden sprinterlere tempo vererek zaman sınırına takılmadan etabı bitirmelerini sağlamak en belirgin taktiklerdendir. King of the Mountains, yani benekli forma için çalışanlar. Benekli forma mücadelesi genelde şiddetli geçmez. Fırsat değerlendirmeyi seven ve bilen sporcular ve takımlar arasında geçen bir mücadeledir bu. Bireysel bir mücadele olsa da yanında bir takım arkadaşının olması önemlidir. Ayrıca benekli mayoda lider olan takımların sporcuları gerektiği durumlarda atak yaparak kapı puanlarını alır. Böylece diğer rakiplerin bu puanların almasını önleyerek kendi liderlerine yetişmesine engel olmaya çalışırlar. Tabi bunların hiçbirine sahip olamayan daha küçük takımlar da vardır. Bu takımlar genelde en savaşçı sporcu ödülü, taktiklerini iyi kurabilirlerse etap galibiyetlerini almaya çalışırlar. Bunun için de sürekli olarak atak yaparak, kaçışlar oluşturarak ve kaçışlara girerek kendilerini gösterme çabasında olurlar. Bu hem kendilerini göstermek hem de sponsorlarını ön plana çıkarabilmek için önemlidir. Küçük ya da büyük takımların sponsorlarını gösterebildiği etap galibiyeti, kaçış ya da herhangi bir ekran süresi takım için bir sonraki seneye büyük getiri sağlayabilir. Çünkü tüm bu anlattıklarımı yapan sporcuların dışında bir bisiklet takımı buraya 25-30 arası teknik, sağlık ve diğer destek ekipleri için eleman, toplamda 20-25 bisiklet, 30-35 takım jant lastik, binlerce matara, kilolarca besin takviyesi ve bunların yanında da irili ufaklı binlerce yedek parça ile gelir. Ve bunların maliyetinin bir şekilde karşılanması gereklidir. Evet, bu bölümde size kısaca Tour de France'a katılan sporcuları, takımları, etapları, ödülleri ve takımların bu ödülleri kazanmak için neler yaptıklarını anlatmaya çalıştım. Anlattıklarımı bilgilendirici bulduysanız beğenip paylaşarak ve yorum yaparak daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bisikletle kalın.